Hey Karan. Merhaba.
Baba.
Karan, nereye geldin sen? Vay canına. Merhaba. Yardımcı olayım, dur. Heh, bunu da böyle koy. Heh, tamam. Kumlarını doldur. Vay canına, burası bir kumlu park. Karan çok güzelmiş ya. <laughs> Karan ne yapıyor? Baksana bir tren burası bir tren biliyor musun? Bak. Evet, bu bir tren. Bak, tahtalı uzun bir tren yapmışlar burada. Çuf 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 çuf, görüyor musun? Evet. Çok güzelmiş ya. Hayır, sen kızlarla oyna, ablalarla oyna, tamam mı? Amira ile Rayana ile oyna. Hey.
Baba.
Merhaba. Nasılsın?
Ben şeker yapmıyorum.
Neden? Ne kadar güzel ıslak kumun varmış. Bak, şekiller yapabilirsin bunda. Bak hop bak. Hop.
Anne olmadı.
Bir daha yap. Sen onu ters çevir, doldur. Bir daha yap. Bak ablalar da ne güzel şekiller yapıyorlar.
Nerede?
Kürek burada. Al bakalım. Hadi doldur.
Hadi сколько я
А ну-ка, поверни-ка, ну-ка. Çevir. Çevir onu, поверни.
Переверни.
А, переверни его. Смотри. Вот так вот, смотри. Оп. О, какая красотища.
Yapamıyorum.
Tabii ki.
Ama abla bana vermedi.
Verecek, verecek. Bak, sen de buna yap istersen. Ha? Hadi bakalım.
Ama bu ablanın.
Tamam, oynayabilirsin. Abla izin veriyor. Islak kumdan koyman lazım. Kuru kum koyarsan o olmaz. Islak buradan al koy. Hatta bu küçüğe de yapabilirsin. Hadi şekil yap bakalım. Evet, o küçük, o büyük. Atmadan böyle çevir. Çevir, olacak. Hadi doldur bakalım. Şekil yap. Bastır biraz. Hatta pasta da yapabilirsin. Oo Karan, bak abla ne yapmış bak. Wow. Hadi sen de yap hadi. Bastır onu. Buraya dökmek ister misin? Oy. Hadi dök buraya. Heh. Şimdi onun üstüne kum dök. Kum dök. Bu kumları dök. Islat kumu iyice. Hadi. Ah.
Açılsın.
Evet, hadi bak böyle. Oo, burası bir havuz oldu Karan.
Havuz.
Evet, harika bir havuz oldu. Çok güzel.
Oyna, üstünü ıslatma, tamam mı? Dikkat et. Oynayabilirsin. Oraya mı dolduracaksın? Oraya bence buraya su koyup buradan akıtabilirdik. Ben sana yine su getireyim, ister misin? Ha? Tamam.
Dur.
Hadi bakalım, nereye? Havuzumuza mı? Al bakalım.
Anne bir tane daha ağaç.
Bir tane de buraya bak. Oo.
Anne.
Bak dönüyorlar, ne güzel dönüyorlar.
Bunlar buraya yüzsün.
Evet, ördekler, balıklar yüzüyor. Hadi al. Al balığı da at yüzsün. Hadi bakalım. Bıcı bıcı yapalım. Tertemiz olalım.
Anne orada bir tane daha gördüm.
Ha, nerede?
Onda.
Onu mu? Amira, дай вот эту, пожалуйста, Karan'ı. Al Karan. Oy, düştü.
Bir de var
Havuzda yüzüyorlar, ne güzel.
Aa, bizi burada yeşilden bandı.
Hmm, öyle mi? Evet. Çok güzel.
Onu bu ya
Bak, o ne? Onun adı ne Karan?
Kepçe.
Ne yapıyor kepçe?
Ama kasmıyor.
Kazacak şimdi bak. Bak bak. Oo, hareket ediyor Karan. Gördün mü nasıl kazıyor? Ay canına. Bak kumu alıyor. Hop kaldırıyor kaldırıyor. Kenara çekiyor, orayı döküyor. Wow. Çok güzelmiş.
Sevmedim.
<laughs> Neden? Hadi gidelim o zaman. Gel.
Baba kepçe.
Bay bay kepçe.
Anne
Hadi, tamam hadi parka gidelim. Koş.
Anne bak. Bak.
Hadi oradan geç bir daha zıpla. Hadi. Hadi Karan, Karan yapacağım. Karan, Karan. Hop. Wow. Aa, evet kırılmış. Hadi bir daha zıpla hadi. Bir, iki. Hadi. Hop. Vay canına.
Şimdi sen.
Korktum ya Karan.
Şimdi sen.
Anneler yapmaz ama olmaz. Burada anneler geçmez. İstersen birazcık arabalı kaydırağa gidebiliriz. Hadi.
Hayır.
Ha. Gitmeyeceksin mi?
Ben burada.
Hadi zıpla. Bir, iki, üç. Wow. <laughs>
Ben buradayım.
Buradasın evet. Hadi gel şuradan kayalım, ne dersin? Gel. Koş. Hadi merdivenden çık Karan diyeceğim ben sana. Hadi. Karan, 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 Karan. Hadi buradan kay. Aa, ben seni buradan bekliyordum ama. Wow. Şunlara bak, bunlar neymiş? Gel bir bakalım. Ah, orada köpüş var. Bak. Ah, köpüşe mi bindin sen? Hav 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 hav. Hav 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 hav. <laughs> Aa, köpüş. Ho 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 ho. Burada neler varmış? Abiler, ablalar varmış. Yaşlı bir dede varmış burada bak. Bastonuyla beraber. Bastonu da var. Aa, burada tamirci var.
Aa, ama arabası var.
Aa, evet tamir yapıyor. Acaba neyi tamir yapıyor? Bisikleti tamir yapıyor sanırım. Hey dede, merhaba dede. Nasılsın dede? <laughs> Burada da bir abla var. Burada bir abla görüyorum bak. Bak.
Açık.
Köpüş oradadı, bağlı. Köpüşü çekemezsin. Hadi kaydırağa koş kaydırağa.
Aa, anne.
Şimdi maviden kay. Aa, zayıf bir abi. Burada da şişko bir abi var. Rafadan Tayfa. Hadi şimdi kay. Kaydıraktan hadi. Hadi.
Anne çekiyor.
Tekeri yok arabanın. Evet yazık. Hadi kay hadi bir. İki. Maviden maviden. Hey. <laughs> Maviden kaysana. Hadi maviden gel hadi. Bir, iki. Karan, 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 Karan. Hadi, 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 hadi. Wow! <laughs> Harikasın. Salıncakta sallamak ister misin? Yavaş, yavaş. İstemiyor mu? Tamam. Peki. Aa, Mira'ya bak nereye yukarıya çıkmış. Sen de çıkmak ister misin oraya? Tamam sen çıkma, düşebilirsin. Wow Karan, araban ne kadar güzelmiş ya. Farları da var.
Seni getiriyorum.
Benim mi? Hadi bineyim ben de. Hop bindim arabaya. An, an, Karan arabayı sürüyor. <laughs>
Oh, inemiyorum.
Hadi zıpla, zıpla. Hoppa, evet.
Bir daha çekiyor.
Bir daha çık hadi. Hadi kay. Bir, iki. Sarıdan değil maviden şapşik. <laughs> Yuhu Karan.
Kaçıyor.
Hadi sen de. Çok ses ya, çok ses yapıyorsun ya.
Hadi buradan çık yürü bakayım şurada. Ryan Amira gibi. Hadi sen de. Ha. Hadi Karan Karan Karan. Wow, nasıl zıpladın ya?
Aa, Karan.
Olmazık.
<laughs> Hey Karan.
Hı?
Привет.
Olmazık.
Aha.
Hayır.
<laughs> Wow.
Burada.
Öbür taraftan da bak bakayım. Koş öbür taraftan da bak. Hadi.
Burada. Hayır.
Oo, o kosmonavt mıdır nedir bilmiyorum ne. O işçi galiba.
Burada var mı?
Yok burada var. Hadi oradan gel bak.
<laughs>
<laughs> Hadi öbür taraftan bak. Burada kız oluyormuş ama. Hadi. <laughs> Aa, тут девочка. Тут девочка, смотри, девочка. А давай с этой стороны, давай, Karan. С этой стороны иди давай, тут мальчик. Давай. Karan, где же ты? Ой, вот он мальчик, мальчишка маленький, да? А ты мой сладкий мальчик. Üşüyor mu? O zaman eve gidelim Karan. Ha? Ne dersin? O zaman eve gidelim.
Bu ne?
Bu salıncağın şeysi işte, tutma şeysi.
Benim de saya.
Tamam bekle, bekliyoruz anneciğim. Sağlayacağım. Hadi gözlerim kapalı. Açayım mı?
Aha.
Aa bu da ne? Aa, teşekkür ederim.
Çiçek.
Hadi gel sallayayım seni de gel.
Tamam.
Hadi.
Ama ben niye oturacağım?
Tamam şimdi orada arkadaş iniyor. Hadi. Arkadaş iniyor, sen otur tamam mı? Gel otur. Çek. Asaf. Asaf. <laughs>